Seninki full yemiyor. Seninki biraz kral değil.
Benim kral ya.
Uşak.
Ya yürü git, onun da şeyi biliyoruz. Görev istiyor.
Patlıcan var mı kızlar? <laughs> Seni satmadım.
Ne diyorsun lan? Hayır oğlum, biz ona bineceğiz. Buna binmem ben. Şuna bak.
O yapma. <laughs> O öldüm.
Allah. Lan.
Yaralandım, yaralandım.
Arabasını çalalım, arabasını çalalım.
Ah, yaralandım. Kaldır, kaldır beni, kaldır.
<laughs>
Arabaya çökelim, arabaya çöküyorum. Hocam arabaya çöküyorum.
Yüzüme bak, kaldırsana.
Şunun tipine bak.
Abi benim internetime gir.
<laughs>
<laughs>
Lan vurdum gitti lan. Vurdum adam bana.
Telefonda açsam onu Discord'dan çıkar mı?
Kola içiyordum ama. Çıkabilir.
Yok, sessiz alıyor galiba seni.
Çıkıyormuş. Of.
Ya o geçse bir vole çakacaktım. Tık.
Anayım.
Kafamı soktum. Tık.
Vur artık ona.
Çok boşsun.
Gol!
Helal be baba.
Dönüyoruz. İrfan Can dönüyoruz.
Dönüyorum.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Giresim gelmedi artık ya. Çok gerideyim ya.
Ya yürü git.
Bu ne, adam maden yapmış ya. Sağ şeyli bir şeyli. Bu ne çok.
Otur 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 otur.
Bak oradan in kasıl. <laughs> Ya yapmayın, ellemeyin şunu, bu dekordu ya.
<laughs>
Nasıl gülüyor? <laughs> Umurumda değil.
Operasyona çıkasım var.
Umurumda değil gerçekten. Ya her nereye <laughs>
Nerede istersen yola sonuna kadar. Gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba pür sadece.
Baba familia sadece.
<laughs>
<laughs> Gel la.
Ah baskı.
Baskı pres. Sol kanat nerede bizim? Aa çarptı onu.
Oh. Ya. Abi üstüme çıktı ya.
Ben pek bilmiyorum da Minecraft'ı diyeceğim adamlara. Yeni başladım. <laughs>
Aha.
Aa demek kayboldu.
Nereye gitti lan?
Bir şey dedim, bir dakika.
Karagül müydü Karaca mıydı onun ismi?
Karaca.
Kafası kırmızı gök gibi oğlum adam.
Abi bir tane belediye başkanı vardı ya.
Oh.
Şey mi?
<laughs> Recep Baltaş mıydı?
Erzincan Tulum peyniri.
Recep
<laughs>
<laughs> Recep Baltaş.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.